Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi Karabaş'ta gezmeye çıkacağız öyle. Dolaşacağız. Şu halatını da alayım. Bekle oğlum. Yemiş arkadaşlar. <clears throat> Yemeğini de yedi. Biraz koşu antrenman yapacağız. Tasması da takıldı, onu da takacağız şimdi. Gel. Haydi. Haydi. Gel. Şu, şu, şu ipini şuraya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu da kaçmaz böyle. Tasmasını taktırır. Dur oğlum, dur dur dur. Şimdi, heh. Heh. Tamam, çıkmaz. Bekle ya. Şu ipini de takalım. Heh. Ya arkadaşlar bunu <clears throat> ipsiz dolaştıramıyoruz. Malum köpeğe koşuyor, kediye koşuyor filan. O yüzden ipsiz gezdiremiyoruz. Evet. Arkadaşlar bunu da yıkayacağız bir gün. Ama havalar kış geldi, yazın yıkayacağız. Şimdi havalar da soğuk. Yıkayamıyoruz. Gel. Mesela arkadaşlar bak, kedilere hemen koşuyor. Kedilere direkt koşuyor. O yüzden serbest gezdiremiyoruz. Yani bıraksam kediye koşacak yani. Gel. Şimdi gidelim. Böyle biraz şöyle çimene doğru. Gel.
Gel. Geç. Şimdi arkadaşlar mesela burada köpek oluyor. Ya onlara bile koşuyor. Yani tutmasa, yani ip olmasa gidecek, saldıracak. Yani o yüzden iple gezdiriyoruz. Mesela şimdi buralara bakacağım, hani köpek yoksa tasmasını çözüyorum. Yok herhalde. Mesela tasmasını çözeceğim. Bakayım biraz daha. Yok. Dur. Dur. Heh. Bu arkadaşlar böyle geziyor. <clears throat> Buralarda. Şimdi bir tane böyle kemik gibi bir şey bulursak küçük. Ne gördün oğlum? Bu, bunu da atamam. Deneyelim. Şimdi hop. Bakın abi. Gel. Al. Al. Attık şeyi, kemiği. Ağırdı, uzağa gitmedi. Kemiği bulacak mı, bulmayacak mı? Bulsa bile belki de getiremeyebilir. Ağırdı arkadaşlar. Bulamadın mı oğlum? Aha burada ya. Arkadaşlar ağır. Böyle koşturuyoruz bunu. <laughs> Aldı. Ver oğlum. Dur bekle. Bekle. Tut. Ah. Böyle koşuyor. Koşturuyoruz. Bakalım getirecek mi acaba? Aslında arkadaşlar daha küçüğünü, yani küçüğü vardı burada bir yerde. Onu atıyordum yani. Hem daha uzağa atıyordum, hem de getirebiliyordu. Tamam, buralarda da başka kemik falan yok. Sopa da yok.
Gel biraz ipi. Arkadaşlar bir de şu gezdirme ipini çekiyor. Yani güçlü de çekiyor. Ah. Gel. Gel. Ah. Tut onu. Ah. Şimdi herhalde ya kemiği arıyor. Ah. Aslında bunu gezdirirken yapıyor onu. Yani gezdirmeyince de şimdi yapma. Bilmiyorum ne yapacak. Ah. Al burada oğlum. Ah. O kemikle oynayacak arkadaşlar. O yüzden buna bakıyor. Yoksa bunu çekiyor çekiyor. Yani yırttı bile bunu. Ah hadi koş biraz. Al oğlum. Şimdi daha küçük bir kemik falan olsaydı böyle tahta mahta bari şey yapardı. Hem daha uzağa atardım hem de alı gelebilirdi. Onu kokluyor arkadaşlar. Bakıyor orada mı orada. <laughs> Bırakıyor. Neyse arkadaşlar biz oturak şöyle. O da öyle gezsin. Arkadaşlar burada da güzel oluyor. Yani tasmasını bırakıyorum. Şöyle oturuyorum, ben onu izliyorum. Böyle geziyor. Köpek möpek olmayınca güzel oluyor. Yani köpek görse direkt anında koşar arkadaşlar. Hiç bakmaz büyüktür küçüktür. Direkt koşar, sonra koklar. Erkekse saldırır. Dişisi bilmiyorum bir şey yapmayabilir. Dişiyle denemedim yani hiç. Ya aslında hiç denemedim. Erkek köpekle bir denemedim de herhalde yani köpekler, erkek köpekler birbirine saldırır ya arkadaşlar. O yüzden de olabilir yani. O yüzden öyle düşünüyorum. Yani burada mesela ya birisi birisi de köpek getirse, mesela bir adam getirse köpeğini ya da sokak köpeği olsa direkt gider peşine. Ha, kovalamak için havlar bazen. Bazen havlamaz, hırlar. Değişik değişik yani şeyleri var. Yani mesela gece gece çok havlar. Mesela bir ses duysun direkt havlar. Gel. Ah ah ah. Al onu.
İnşallah köpek möpek gelmez de arkadaşlar. Al. Gel. Al oğlum. Gel. Kuş. <laughs> Arkadaşlar böyle koşuna bakmayın. Çok hızlı koşar. Şimdi böyle buradayız diye mesela arkadaşlar ben bunu gezmeye götürmüştüm ormana. Videosu da var hatta arkadaşlar. Atmıştım. Arkadaşlar bir koşuyor. Bakın arkadaşlar bir de papağanlar da var. Yabani papağan. Kaçak papağan. Bunlar arkadaşlar bir sürü oluyor. Yani ta biz mesela Kadir abiyle gitmiştik arkadaşlar. Ta Üs Üsküdar'a kadar gidiyorlar yani kendileri. Oradakiler de buraya geliyor. He. Karabaşım benim. Gel. Arkadaşlar bu da iyice büyüdü. Yani yetişkin daha olmadı. Yani ocağın yirmi birinde sekiz aylık olacak yani. Aslında yetişkin de sayılır. Sayılmayabilir yani. Sormak lazım. Yani bir yaşına girdi mi yetişkin deriz. Şimdi bu arkadaşlar böyle dolaşacak. Koklayacak ne var ne yok. Ondan sonra beş on dakika sonra gideceğiz. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.